Abi evet. şey, şey Arkadan geliyor. Geliyor. Evet, tamam. de topu tabii zaten. Abi Açıldı. Tamam, devam. tamam, tamam. Evet, tamam. Bir şey <Sessizlik> Tram Yok yok, ayağında bir şey ayağında evet, Tamam, Üç kişi olsun. Şu al sen Şu şeyi çıkardınız. mı? mi? Şu ayağından şeyle alıyorum. Aaa! Aa. geçmiş oldu